Sen gemi mi yüzdürmek istiyorsun? Yüzdür bakalım hadi. Nerede yüzdüreceksin? Ablan havuz yapıyor. İstersen onu da yüzdürebilirsin. Arkadaşlar biz Rüya ile buraya küçücük bir havuz yaptık. Önce taşlarla etrafını çevirdik. Ondan sonra içindeki kumu boşaltıyor şimdi Rüya. Kumu boşaltacak. Sonra da e, Rüzgar ona su getirecek kovayla.
Ne unuttum?
Rüya al sen,
Dedim. Bana tane etrafımı akıtayım.
al sen de tırmıkla yap.
Bana nerede?
Sana mı yardım ediyorlar? Arkadaşlar biz sahilde yeni bir arkadaş edindik. İsmi Fettah. Fettah bize yardım ediyor. Biz ona yardım ediyoruz. Efendim. Aa, Rüzgar suya kum attı. Hadi bir daha at anneciğim. Rüya aç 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 orayı. Bayağı açman lazım. Ben de şuraları düzelteyim şöyle taşları. Havuzumuz güzel olsun. Rüya bir şey söyleyeceğim. Rüya buranın kumu çok fazla. Buranın kumunu azaltmak lazım. Havuz olmuyor. Bizim havuz sanki denize... Aa, Rüzgar gene düştü. Arkın acıdı galiba Rüzgar'ın canı. Gel anneciğim gel bakalım. Rüzgar'ın dizlerinde yaralar var arkadaşlar. Biliyorsunuz düşmüştü daha önceden.
Böyle oldu geldi.
Bakalım ay gene kanamış yarası. Bakalım. Oo anneciğim. Çıkalım mı birazcık denizden? Ne diyorsun? Ama hem çıkmak istemiyorsun hem canım acıdı diyorsun. Bizim bizim küreklerimiz nerede? Bunlar Fettah'ın kürekleriymiş arkadaşlar. Bizim kürekler yok. Dur ben hemen bakayım geleyim. Kürek buldum. Üç tane de balık buldum. Bu balıklardan birisi Rüya'nın, birisi Rüzgar'ın, öbürü de Fettah'ın olsun bence. Getirdim size. Al bakalım Fettah, sana da kürek. Havuzunuza da üç tane balık getirdim. Bu büyükler Fettah'la Rüya olsun. Küçük turuncu olan da Rüzgar. Yüzdürelim mi onları? Gemimiz de var. Kocaman bir havuz yapalım şimdi. Anneciğim yavaş çekme kardeşinin elinden. Bu da Rüya'nın. Bu da senin anneciğim. Al bakalım. Aa, denize attı balığı. Anneciğim öyle gider ama balık. Rüzgar git balığını al anneciğim. Balık gidiyor. Ha, Allah'tan Rüya var. Rüya aldı balıkları. Hadi bakalım. Ne oldu? Su, ama burada gider balıklar. Tutamayız değil mi Rüya? Havuzda yüzdürmek daha mantıklı değil mi Rüya? Ne oldu? Yok değil, ben bilmiyorum ki.
Balığını mı aradın? Balığını ablan da bak. Rüya havuzu yaptı, havuza koyuyor. Bakalım havuz ne durumda. Vallahi kazdınız. Hadi bakalım devam edin. Bayağı arkadaşlar oluyor havuz. Şunu şöyle koyalım. Şu taşı düzeltelim. Burada bir tane de güzel bir gemi var Rüya. İçindeki suları da buraya boşaltayım. Efendim anneciğim. Ne oldu? Ama bizim balıklar gidiyor. Öyle gider anneciğim. Balıkları denizde değil havuzda yüzdürmelisin. No. Efendim. Ablan getirdi balıkları. Ama balıkları denizde yüzdüremezsin. Kaybolur. O yüzden havuz yaptık. Bu gemiyi bir de balıkları bu havuzda yüzdüreceğiz. Tamam mı Rüzgar? Arkadaşlar bizim havuz oldu gibi. Evet Rüya, bir kovadan su getirirsen tamam. Aa, Rüya suya girdi. Havuzuna girdi. Anneciğim onu balıkları yüzdürmek için yapmadık mı biz? Bunları balıkları yüzdürmek için yapmadık mı?
Hayır.
Sen mi yüzeceksin? Ama su dolmuyor ki sen girince. Hadi bakalım devam edin.